Yorumlarınızı okudum. Sen final bile yapamazsın yorumu. Herif senden daha iyi yorumu. Ağlıyorsun yorumu. Takımlar değişseydi yirmiye bağlardı yorumu. Bir önceki bölüme gelen yorumlar bunlar. Bu bölümde Milwaukee Bucks'a karşı M V P'lik yarışında birinci sırada LeBron var, ikinci sırada Giannis var. M V P'lerin mücadelesi. Milwaukee Bucks'ın da kaça kaç gittiğini göstereceğim ama önce Milwaukee Bucks'ı kim yönetiyor? Milwaukee Bucks'ı Berke yönetiyor. Peki bu Berke kim? Berke bizim kardeşimiz. En yakın arkadaşım. Yani hatta şunu izleteyim size, durun.
Because you don't need twenty friends. You just need three motherfuckers and you can take over a country. So we think we need all these motherfuckers.
Berke bu videodaki pası verip arkama bile bakmadığım o adam.
You give me three bad motherfuckers and you're finished. You understand me? You're fucking finished.
Berke ile birlikte çok N B A iki K'de oynadık ve genelde şöyle bir dinamiğimiz vardır. Biz Denizhan, Berke, ben oynarız hep. Ben sürekli Denizhan'ı yenerim. Denizhan sürekli Berke'yi yener. Berke de sürekli beni yener. Bu arkadaş grubunda böyle üçlü bir dinam- dinamik var.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Şimdi burada M V P sıralamasını görüyorsunuz. LeBron James birinci sırada otuz iki sayı, sekiz rebound, dokuz buçuk asistle. Giannis var yirmi dokuz sayı ama Giannis sakatlanmış, korkmuş deriz. Başka da bir şey demeyiz. on iki reboundu var. iki tane M V P'nin en üst sırasındaki ismi. Ben dün New York Knicks'e karşı bir maç yaptım. New York Knicks yirmi dörde üç gidiyor. Sadece üç mağlubiyeti var ve birini bana karşı aldı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam sekiz sayı mı on sayı mı öyle bir farkla kazandık. Hemen şuradan bakayım. Yanlış hatırlamışım bayağı. on yedi sayı farkla New York Knicks'i yendik.
Merhabalar.
Milwaukee Bucks on beşe iki giden ve Milwaukee Bucks. Ne diyorsun? Bana çakar mısın? Öncelikle son söyleyeceğimizi en baştan söyleyelim.
Sana şimdi Giannis'im sakat. Çok iddialı konuşmayacağım.
Ya ağlamadan konuşalım. Öyle yani çok kötüydü o yüzden kaybettim falan.
Yok, asla ağlamam. Asla ağlamam ama yani normal sezon maçı. İşte sen yüksek ihtimalle Batı'da birinci olacaksın. Ben iki veya üçüncü olacağım Doğu'da. Hani çok önemli bir maç değil aslında. İddialı konuşamayacağım.
Ama yani birbirimizi yenmek hep önemlidir. Biz fantazide alakasız durumda bile birbirimizi yendiğimizde üç satır mesajlar atarız birbirimize.
Abi. Tabii tabii. Abi zaten tek motive olduğum nokta orası.
Giannis sakatlanmasa kazanır mısın?
Yüzde yüz.
Aynen. Ee, Giannis M V P midir peki? LeBron? Giannis de yüzde seksenle atıyorsun, yüzde elli ile faul atıyorsun. Bir kere bu hile.
Ne alakası var şimdi abi?
Yani gerçek olamayacak. yüzde seksenle atmak diye bir şey yok ya. Tamam biz de LeBron James'i silah gibi kullanıyoruz ama yani kaçla atıyorum ben? yüzde altmış dörtle daha böyle makul atıyorum.
Evet.
yüzde elli üçlük hele Dejounte Murray çekmişsin buraya.
Tamam da.
Memnun musun Dejounte'den?
Ya Dejounte'den memnunum. Bilgisayarla oynarken, online oynamazken şeyine bayağı alıştım. Release'ine. Ama online'da daha o kadar atamadım. Bakalım.
Robert Williams var.
Ona da alışacağız herhalde.
Kevin Love var. Boş boş adamlar. DeAndre Hunter La şut sokuyor olabilirsin. Malik Beasley A artı üçlüğü var.
Biraz biraz zor. Malik Beasley evet. Fena değil.
Mesela yüzde kırk dörtte üçlük atıyor. Yani yüzde elli ile. Aynen, hile de yoktur. Lillard peki iyi mi?
Kaç tane atmış?
Lillard kötü duruyor.
Lillard'ın şutuna alışamadım ya. Yavaş yavaş alışacağız inşallah.
Umarım alıştığım maç bu olmaz. Giannis de bu arada sakat falan ama oynayacak.
Oynayacak tabii canım yani.
Ya istersen riske etme, hani e, sezon sakatlığı artmasın, sen bilirsin.
<laughs> Yok yok. Yok. Bu riski alırım.
Ben sana invite atarken başarılar diliyorum. Devre arasında seni bir e, küçük röportajı alacağım.
Sana da tabii tabii.
Devre arasında görüşmek üzere. Öpüyorum.
Görüşürüz. Hadi bay.
İnşallah Giannis on maç sakatlanır. Bay bay. Evet, Berke'nin talihsizliği şu oldu. Berke bir önceki bölümden sonraki kötü yorumların üzerine geldi. O yüzden maalesef yani en yakın arkadaşımdır vesaire demeyeceğiz. Çakıp geçeceğiz. Maalesef. Maalesef çünkü çok konuşan oldu hakkımızda. Bir mesaj maçı oynamamız gerekiyor. Ya hücum faulü gerek yok ya. Çok hücum faul yapıyor benim takım. Benim takım perde koymayı bilmeyen bir takım. Damian Lillard çembere gidiyor. Pasını verdi Giannis'e. Yok yok, zıplarız zıplarız, oraya da zıplarız. O kim lan kırk bir numara? Bu kim lan? kırk bir numara. Yok, LeBron çok iyi savunma. Hadi çıkıyoruz. Hala tanıyamadım lavuğu. Ha, DeAndre Hunter. DeAndre Hunter çok şişko durdu ya. LeBron Damian Lillard eşleşmesi. Faul aldık. Çembere step back. Boş kaldık. Çembere gittik. Turnikemiz isabetli. Biz de attık. Tamam, iki iki başladık. Giannis'le Anthony Davis'e karşı oynayamazsın. Giannis'i bir de beş numara yatmış. Kısa beşli oynuyor. Enteresan bir tercih. LeBron boş tepede. LeBron James üçlüğünü yolladı. LeBron James üçlükle açtı. LeBron'la sokarak başlamak her zaman iyidir ve mesajı da vermiş oluyoruz böylelikle. Yani bu ligin gerçek M V P'si LeBron James, Giannis değil. Bu mesajı da vermiş oluyoruz. Gayet iyi. Damian Lillard çembere gidiyor. Köşeden bir yardım var. El üzeri, el üzeri. Ona bir küçük el göstermiş olmam lazım. LeBron şimdi bir tane de Anthony Davis'le oynasan. LeBron yine perdeye taktı. LeBron James üçlüğünü yolladı. LeBron ah. Ah ah kralım be. Ah kralım be. Sokacağım bunları. Alley-oop'u yedik arkada. Aa, kaçırdı. Kaçırdı. E, oraya gidemem ki. DeAndre Hunter ikide sıfır başladı. Bilmiyor, atamıyor. DeAndre Hunter'la zayıf şu ana kadar. Gelme gelme gelme. Anthony Davis gelme lan. LeBron Dejounte Murray. LeBron vur bir tane sağlam. LeBron pasını indir. Harika pas. Harika pas. Yapma ya. Anthony Davis onu kaçırmayacaksın. Dejounte Murray üçlüğünü yolladı. İsabetsiz, güzel. Yine iki takım da kısır başladı. Tabi online'da release'i yapmak da bir tık zor. Gecikmeye falan rağmen. Hayır, bu değil, bu değil. Bu değil. Şut tercihi bu değildir. Şöyle şuradan bir perde daha alıp D'Angelo Russell üçlüğünü bir tane daha, bir tane daha. D'Lo inanılmaz başladı. on dört sayının on biri D'Angelo Russell. Yani belki bu takımdaki en iyi performansı şu ana kadar. Eyvah. Yedik değil mi arkada? Yedik, yedik, yedik. Yani sen o pası geçirirsen yersin. Yani D'Angelo dışında çalışan kimseyi bulamadık esasında. Sadece D'Angelo Russell'la tutunuyoruz maça. Ha, buraya oynarsın Anthony Davis.
Anthony Davis buraya oynarsın. Anthony Davis Jae Crowder'ın üzerinden bitir lan bari. Biri de yorumlarda şey yazmış. Anthony Davis'i daha fazla kullanmaya çalış vesaire gibi bir şey yazmış ama deniyorum olmuyor ya, atamıyor. LeBron step back. LeBron üçlükte boş kaldı. LeBron James hadi be sen de. Sen de şu ana kadar bütün sayılarımızı ya LeBron attı ya D'Angelo Russell attı. on bir sayı D'Lo, altı sayı LeBron. Sadece üçlük. D'Lo'nun bir de turnikesi var yanlış hatırlamıyorsam. Dennis Smith Junior iyi savunmacısın oğlum. İyi savunmacısın evet. Evet ya LeBron Kevin Love'a geçilme ya. Kimden yedik? Tanımadığım bir adamdan üçlük yedik. Aaron Holiday mi bu? Galiba Holiday. LeBron'la zıpladık. Ona da zıpladık. Paso zıplıyoruz anasını satayım. Ona da zıpladık. Le Oha hadi ya. Yalan bu. Jae Crowder LeBron'un üzerinden basket faul aldı. Şimdi fark üçe indi. Oo, Damian Lillard uzaklardan üçlü. Fark sıfır. Maç berabere. D'Angelo Russell çembere. D'Angelo Russell step back üçlüğünü yolladı. D'Lo yapma yapma. Sokman lazımdı bunu. Cevap vermek istedim olmadı. Giannis Anthony Davis'in üzerine sabaha kadar gitsin. Sabahtan akşama kadar gitsin. Yok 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 yok. Güzel güzel. Güzel. Hadi çıkıyoruz. Hadi çıkıyoruz ya. Hadi çıkıyoruz. D'Angelo Russell çembere. D'Angelo Russell Jaime Jaquez'e. Jaime Jaquez köşede üçlüğünü yolladı. Tekrar üç sayı öne geçtik. Bu kadar. Damian Lillard yine uzaklardan. Damian Lillard da logodan az önce attı. Şimdi atamadı. Karşındayım. Karşındayım. De- D'Angelo Russell'la karşındayım. Buradayım. Crossover'la geçti. Eyvah. Eyvah. DeAndre Hunter'la atamıyor ama. DeAndre Hunter'la atamıyor. Sabaha kadar boş bırakabiliriz. D'Angelo Russell çembere. Çembere patla. Çembere patla. Eline sağlık. Nasıl bir adamsın ya sen? İlk defa D'Angelo Russell'dan şöyle bir katkı aldım. Kariyer maçını oynuyor şu an. MyLeague'deki en iyi maçını oynuyor Berke'ye karşı. Ve takımı ayakta tutan tek isim. Dejounte Murray orta mesafesine gitti. Dejounte Murray orta mesafecidir. Jaime Jaquez çembere. Jaime Jaquez çembere. D'Angelo Russell boş. D'Angelo Russell orta mesafede yaparsın ya. Ekstra. Ekstra çembere. Hadi bakalım mismatch. Mismatch oynayacağız. Boşalt orayı. Boşalt orayı. Kelly Olynyk. Sikeceğim. Guard'ın üzerinden turnike atamıyor. D'Angelo Russell üçlüğünü yolladı. <laughs> D'Angelo Russell. D'Angelo Russell on altıncı sayısını attı. Damian Lillard el gösterdik Damian Lillard'a isabetsiz. Güzel güzel. Yani ilk defa bir maçta takımımın en iyisi LeBron James değil de D'Angelo Russell. Jaime Jaquez Damian Lillard'a karşı büyük bir fizik avantajı var. İndir oraya. İndir oraya. O oynar herhalde. Yok, yüklenemedi. Yüklenemedi. Jaime Jaquez'in öyle bir gücü yokmuş. Jaime Jaquez tekrar topu aldı. Turnikesi isabetli ama güzel. Yani D'Angelo Russell inanılmaz bir maç çıkarıyor şu an. D'Angelo Russell sağ olsun sahadayız. Az önce maç tek topayım ya tek topa değil beraberliğe gelmişti. Ama oradan da bizi kurtaran D'Angelo Russell oldu. Kaldır elleri, kaldır elleri ya, yapma. Alley-oop setimi çizdin lan orada. Alley-oop'la döndü şeyden, moladan. Boşalt. Hop, D'Angelo Russell çembere. D'Angelo Russell step back. Sakin. Sakin. Bir step back daha. D'Angelo Russell çembere. D'Angelo Russell sol eliyle uzandı. Bloğu yedi. Giannis. Giannis üzerimizden geçti. Fark dört. Moladan büyük döndü. Moladan büyük döndü. LeBron'u mu niye alamadım ben?
LeBron'dan bu maç yararlanamadık. D'Angelo bir tane daha mı? Ya yok yok tamam, bokunu çıkarmaya başladık artık D'Angelo'yla. Sakin, frene basayım biraz daha, LeBron girince LeBron'la oynayalım. Kaldır ellere, kaldır kolları. Eyvah, eşleşmeye bak. Eşleşmeye bak. Giannis, Giannis, Anthony Davis'le bloğa geldim ama bloklayamadım. Yani D'Angelo Russell Giannis eşleşmesi vardı. Korktum bir tık. Bir tık korktum. Köşede Austin Reaves, Austin Reaves hadi oğlum sen de gel, sen de gel. Eline sağlık ya. Bu maç şu ana kadar katkı alamadığımız adamlardan katkı alma maçı. D'Angelo Russell, Austin Reaves sürekli sallıyorduk. Austin Reaves de üçlüğünü attı. D'Angelo Russell zaten inanılmaz bir maç çıkarıyor. on altı sayı dört asistle. Köşeden birinden üçlük yedik ama Jae Crowder mı? Jae Crowder bana nasıl şov yapıyor ya? D'Angelo Russell çembere, D'Angelo Russell çembere zıplattık. Pasımızı indirdik. Luke Kornet'e indiremedik. Giannis, Giannis. İki sayıyla giriyoruz sadece devreye. O kadar aslında üstün geçirdiğimiz ilk devre sadece iki sayıyla girdik. Eline sağlık. Devrenin sonunu çok iyi. Özellikle bir moladan sonra dağıttın bize.
Şut atamıyoruz hoca ya.
D'Angelo Russell, ne dersin bu adama?
Şutlarda arıza var.
Senin sevdiğin bir adamdır.
Severiz. Solaktır. Hızlı ya yani.
İyi çakıyor sana.
Geri, geri, iyi geri çekiyor yani.
İyi de çakar.
Yetişemiyorum bir yerde.
Sen şeyle şut attın. Lillard'la, bir lavukla da, Jae Crowder'la falan attın ama DeAndre Hunter'la pota dövmekten başka bir şey yapmıyorsun.
Evet, normalde atarım da.
E, stres Los Angeles atmosferi herkese göre değildir.
Bakalım. İkinci yarı.
Maç sonu galibiyet konuşmamı dinletmek için seni çağıracağım tekrardan.
Peki, peki. Kendine çok iyi bak.
Ö- öpüyorum.
Başarılar tekrardan.
Sana daha başarılar ihtiyacın olacak. Bay bay. Evet. yedi saniye kala şöyle Austin Reaves'de bir pick and roll. LeBron James smaçla ama çok smaç kaçırdık. Bu maç kaçırdığımız ikinci smaç. Hadi geri düşeriz. Jae Crowder bunu sokarsa. Ulan Jae Crowder'dan üçlük yiyoruz ya. LeBron çembere, LeBron çembere, turnike. Evet. LeBron James'i de artık sokalım. dokuzuncu sayısı sadece. Yani D'Angelo Russell tamam güzeldi. Maçı buraya kadar getirdi ama artık LeBron James vakti. Giannis Anthony Davis'in üzerinden çok rahat bitirdi. LeBron James üçlükte boş. LeBron James üçlüğünü yolladı. Hadi kral, hadi kral. Giannis Anthony Davis de tamam. Şu ana kadar Giannis'ten çok yedik mi? Yani on dört falan yemişizdir Giannis'ten şu ana kadar. Çok fazla yediğimi düşünmüyorum. Ama Jae Crowder'dan mesela iki üçlük çok anlamsız oldu. Jae Crowder'dan iki üçlüğe hiç gerek yoktu. LeBron çembere. Austin Reaves boş. Austin Reaves'den Anthony Davis'e. Anthony Davis çembere gitti. LeBron boş. LeBron'dan köşeye. Ulan ne rotasyon yaptım be. Top kaybı. Yani şu hücum top kaybıyla bitti. DeAndre Hunter, LeBron James, hadi hadi başka yere. Hadi başka kapıya. LeBron James'in ayak seslerini duyup yine de turnikeye giren bir DeAndre Hunter. Halbuki yıllarca da izledi bu herif yani, biliyor. LeBron James tanıyor. Dejounte Murray. Hayır hayır, LeBron eline sağlık. LeBron hücumda bu maç çok veremedi ama savunmada burada. Savunmada burada olması da bizim için çok şeyi değiştirir. LeBron boş. Anthony Davis boş. Anthony Davis boş köşede. Haydi A D, senden de bir üçlük.
İnanılmaz ya. Birden taş atmaya başladık. Hayır hayır hayır. Kevin Love hayır. Hayır. Jaime Jaquez eline sağlık. Çok iyi close out. Jae Crowder'dan şu ana kadar yediğim üçlükler yeter. LeBron James orayı da bozmuş olması lazım ama Dejounte Murray ile inanılmaz orta mesafe atıyorlar ki. D'Angelo Russell pasını indirdi. LeBron James'e en azından bir ikili oyuna soktuk. Smacı bulduk. Hayır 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 hayır. Hayır, Anthony Davis kaldır elleri. Kaldır elleri. Robert Williams topu tuttu. Turnover olsun. Turnover olsun. Yalnız Dennis Smith Junior'a gömülüyor. Dennis Smith Junior'a gömülüyor. Şöyle bir pas fake'i Dennis Smith Junior'la bir tane koysak ya. Ha, gömülmeye <laughs> devam. Gömülmeye devam. Dennis Smith Junior'ın bu arada üçlü D artı falan ya. Ama release'ine alıştım. Offline'da da atıyorum. Release'ine alıştığım bir oyuncu. Hayır hayır, köşeden gelme. Köşeden gelme. Jae Crowder'dan yemeyeceğim bir daha. Heh. Kelly Olynyk saldır abi. Saldır abi. Kelly Olynyk çok iyi upstep. Top kaybı olmaz orada. Dejounte Murray çembere gidiyor. Max Christie sert faulle durdurdu, eline sağlık. Dennis Smith Junior çembere git. Smaçla bir de ya. Böyle farklı bir adam lazım. Buzluktan birini çıkarmak lazım. Dennis Smith Junior o da. Bir smaç, bir e, üçlük. İyi bir katkı verdi bu dakikalarda. İlk beşin tamamını kenara aldığımız bu dakikalarda. Hayır hayır hayır. Hayır, Jae Crowder'dan bir üçlük daha yemeyeceğim. Ananı ama. Dejounte Murray çembere gidiyor. Dejounte Murray çembere gitti. Çok rahat. Hızlı bir ikili. Hızlı bir ikili. Evet. Çembere, çembere, çembere. Dennis Smith Junior köşeyi gördün oğlum. Jaime Jaquez Junior üçlüğünü yolladı. Jaime Jaquez. O köşeden adamın hamina koyar ya.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bu kadar. Kritik üçlük, tekrardan öne geçtik. Üçüncü çeyreğe en azından e, ilk beşimiz kenardayken iyi kapatmamız lazım. Burada ilk beşimizi dinlendiriyoruz. Köşe, köşe, köşe. Eyvah, Dejounte Murray yine çok rahat geçti. Yine bitirdi. Ya bu maç aslında çok üçlük attım ama hiç ikilik pozisyonu bulamadım ya. Niye öyle oldu? Alley-oop'u kaldırırım ben de. Luke Kornet'le smaçlarım. Güzel. on sekiz saniye kala iki sayı ön, e, bir sayı öndeyiz. Dejounte Murray böyle şurada yalandan bir baskı diyecektim. Vurdu geçti baskıyı. Güzel. Savunduk ama. Savunduk. Yapma, yapma. Buradan sayı yersen var ya acayip sinirlenirim ama yemedik. Bir sayı önüne giriyoruz son çeyreğe. LeBron James orta mesafesine gitti. <laughs> LeBron James. LeBron James'ten çok iyi bir sayıyla başladık. LeBron'la çembere kadar. LeBron'la çembere kadar spinimizi attık. Fake'imizi gösterdik. Sakin. Ron Bron iyi perde. İyi perde oğlum. Al arkana. Al arkana. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Alley-oop'umu kaldırdım. Kelly Olynyk turnikeyi kaçırdı. LeBron James üçlükte boş. LeBron James çembere gidiyor. Faul. Anca faulle durdururuz. LeBron çembere. LeBron köşeye. Kelly Olynyk çembere. Turnikesi Kelly Olynyk isabetli. Kim ya otuz numara? Bunda da saçma sapan adamlar var ya. Giannis'e zıpladık, Taurean Prince'le kaçırdı. Bu da saçmalık bu arada. Giannis'in Taurean Prince üzerinden çok rahat bitiriyor olması lazım. Kelly Olynyk geldi. Kelly Olynyk çembere gitti. Dennis Smith Junior boş tepede. Hop, Taurean Prince üçlüğünü yolladı. To Aa, girdi sandım lan buna. Bunun girmesi lazımdı. Giannis çembere gitti. Dennis Smith Junior'ı anca faulle durdurduk.
Bu arada Giannis'i çizgiye götürmek gayet iyi fikir. Köşede kim var? Taurean Prince var. Ekstra Taurean Prince bu sefer kaçırmayacak. Bu sefer kaçırmayacak Taurean Prince. Farkı tekrar altıya çıkarıyoruz. Damian Lillard el gösterdim. İmkanı yok. İmkanı yok. Hücum reboundunu vereceğiz ama. Kelly Olynyk yani Giannis'ten rebound alacak kadar iyi bir reboundçu değil ama LeBron orada yardım etti. LeBron yardım etti rebound'a. Hop köşede Jaime Jaquez. Jaime Jaquez. Ulan Hami geçmiştin ya. Lillard arkanda. Baba vur bir tane. LeBron faul aldı. D'Angelo Russell yalnız bayağıdır sahnede yok. Biraz da D'Angelo Russell görmeyelim mi? LeBron James'e asistini yaptı D'Angelo Russell. LeBron James kaçıncı sayısını attı? on beşinci sayısını attı. Yine D'Angelo Russell'ı kullanacağım. D'Angelo Russell'la bu sefer çembere gittim. Yine LeBron James'e çıkardım. LeBron James üçlüğü yolladı. LeBron James farkı dokuza çıkarıyor. Damian Lillard üçlüğü yolladı. Damian Lillard isabetsiz. Dağıldı iyice. Dağıldı. Dağıldı. Hop Rui Hachimura boş. Rui Hachimura üçlüğünü yolladı. Rui ulan sok ama bunu. Giannis çembere gidiyor. Giannis çembere gidiyor. Pasını verdi Damian Lillard'a. Damian Lillard orta mesafesi soktu bunu, soktu. Berkem orta mesafe kaçırmaz ya. D'Angelo'yu mu kullansak? D'Angelo Russell. Hadi sen getirdin sen bitir bu maçı. D'Angelo Russell yüzde yirmi sekiz kontestli üçlüyü sokuyor. Blok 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 blok. Evet evet. Yat bakayım Giannis. Yat bakayım oğlum Giannis. LeBron James üçlükte boş kaldı. LeBron James le fuck you three kaçırdı. Kötü yorum atanlar neredesiniz? Neredesin? Final bile yapamazsın diyenler. Sizle de görüşeceğiz. Daha bitmedi. Daha burada bitmiyor tabii. Bir maç kazanıp gaza gelmeyeceğiz. Final bile yapamazsın diyenlere gücümüzü göstereceğiz. bin dokuz yüz yedi Russell mı? Gerçekten D'Angelo Russell büyük Fenerbahçeli. İstatistikler bin dokuz yüz yedi. Giannis'e zıpladık D'Angelo Russell'la bir tane de faul ekleyelim dedik oraya. Bozmayacağım tamam. D'Angelo Russell'ın bin dokuz yüz yedi istatistiğini bozmayacağım. Onun yerine LeBron James'e çembere gideceğim. LeBron James. LeBron James. Yapma. Giannis'i yatırıyordu. Giannis'e değirmen poster geliyordu. Gelmedi. Jae Crowder yok. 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 Jae Crowder yok. Eyvah eyvah eyvah. Çok alttan geçtim. Çok alttan geçtim. Damian Lillard cezayı kesemedi. Bak o da üçlük attı. Oo, yalnız kayarak şut kaçırmıyor bu lavuk ya. LeBron hemen kaç. Aa, LeBron'la faul atmayayım dur. D'Angelo Russell'la atayım. Yok, buradan geri dönmez de D'Angelo Russell'la atayım. Ne olur ne olmaz. Aa, D'Angelo Russell'ın da bin dokuz yüz yedisini bozmayacaktık ya. D'Angelo Russell ilki isabetli bozduk. Mecbur bozduk. D'Lo ikincisi, bu da isabetli. Zıpladım zıpladım zıpladım. Ve elli beş altmış yedi sayı farkla kazanıyoruz. Hemen Berke'ye gidiyorum. Ellerine sağlık, yüreğine sağlık, gamepad'ine sağlık.
Senin de, senin de.
Bir, bir yere kadar gelirsin. Sonra LeBron baba masaya taşakları koyar.
LeBron vallahi yani Lillard da sahaya bokunu bıraktı.
D'Angelo Russell da bu arada yirmi bir sayı yedi asistle on dokuz sıfır yedi idi.
Ama
O çok güzel bir sekanstı ama son iki faul atarak bozduk onu. Lillard ne yapmış?
ne sağlık vallahi.
Lillard on ikide üç ile dokuz sayı. sekizde bir üçlük.
sekizde bir Ya şutlar, orta mesafeler nasıl?
Yalnız Dejounte Murray'i çok iyi kullanıyorsun. Kayarak orta mesafe zaten kaçırmayacağını biliyorum. Peki DeAndre Hunter'a ne deriz?
Kırmızı bir DeAndre Hunter bir önceki maç mesela çok iyi atmıştı.
sekizde sıfır, dörtte sıfır üçlük.
Şanssızlık.
DeAndre Hunter'ın önceki maçlarına bir bakalım. Gerçekten de iyi mi atmış yoksa bu adam yalan mı söylüyor?
Dallas maçında iyi attım ya.
Dallas maçı.
Yoksa
Hemen bakıyorum Dallas maçına. Ee, üçte sıfır üçlük. Yine üçlük sokmamış.
nasıl ya?
<laughs> Dur dur bu Dallas. Ha, bu diğer Dallas maçı. Daha sen almadan önceki Dallas maçı bu.
Ben sana söyleyeyim.
Sen aldıktan sonra birde bir üçlük atmış.
<clears throat> Bir de bir.
Toplamda <laughs> ikide iki.
Çok iyi abi.
Süper atmış be.
Daha ne olsun? Yüzde yüz.
DeAndre Hunter kaçırmıyor. Sana da çelme taktık. Doğu'da üçüncü olacaksın gibi duruyor.
Üç olabilir mi? Evet. Yani
Çünkü e, aynı mağlubiyette olsanız bile Nair'e maç kaybetmen orada yaraladı.
bir, bir avantaj. Evet. Bir avantaj. Dezavantaj mı emin değilim ama ya.
üçten girmek avantaj mı? Neden?
Avantaj. Hayır değil yani. Bence avantaj da değil, dezavantaj da değil.
Bence dezavantaj.
Ben niye mesela?
Abi konferans finalinde oynamak daha iyi. Eller titrer. O baskıyı kaldıramaz. Konferans yarı finali rahat rahat oynar.
Yani, bakalım. Bakalım.
Ya Meburis şimdi şey konuşalım, biraz da ciddi konuşalım.
Daha yolumuz uzun. Hı?
Meburis bu ligi kaybedecek gibi <laughs> durmuyor. Biraz.
Ya şey takımı kötü ya. Yani iyi oyuncu.
Takımı kötü ama yani bol bol mesela bana yedide yedi ile on beş sayı on rebound yaptı.
O da biraz sana yazar yani bol boldan.
Andre Drummond sekiz sayı dokuz rebound yaptı. James Harden fena kullanmıyor. Zach LaVine'i enteresan bir takım var. Cam Johnson'dan şut katkısı alıyor.
İyi topçudur. Severim.
Enteresan bir takım var. Aslında çaktık. Yani takas da kapandı.
Çok iyi.
Artık takımlar bu bir sakatlığa bakar. Her şey bir sakatlığa bakar. Sen de Giannis sakatlanmış. Ama gayet de oynuyor. Sanki sakatlanmasa ne yapacaktı?
Allah. Daha ne yapsın ya daha oynadı.
Bu arada Giannis üç maça düşmüş sakatlığı. Hayırlı olsun.
dört, beş, LeBron.
Ee, umarım daha uzun sakatlıklarda yaşarsın. Ben hiç sakatlık yaşamadım bugüne kadar.
LeBron inşallah yaşamaz kardeşim elli yaşında.
LeBron yaşamaz yaşamaz.
İnşallah başına bir bela gelmez.
LeBron asla yaşamaz. LeBron M V P oldu bu arada.
LeBron'la bu arada şut performansın iyi.
Sokarım. Bu adamla büyüdük. Bu adam büyüttü bize.
Evet vallahi.
Bir babadır bizim için.
Dilo'yu sevmezsin ama Dilo'yla da şovunu yaptın.
Dilo'yla iyi attım. Austin Reaves'le bile attım. Rui Hachimura'yla atamadım. O yüzden biraz. Ama
Austin Reaves'i bilerek biraz şey yaptım atamıyorsun onunla diye ama geldi bir tane soktu onu.
Dennis Smith Junior'la nasıl kaydım sana?
<clears throat> İlginçti o. İlginçti. Onu da uzaktan uzaktan savunduk da orada biraz geldi.
Ha, kaya, kayarlar öyle, biz de karamele sepeti değiliz.
<laughs> Evet, eyvallah eyvallah.
Dün öğrenmedik basketbolu. Yılın savunmacısı da Giannis oldu bu arada. Kutlarım. Bu sene alabileceğin tek ödül. Hayırlı olsun.
Bakalım. Bakalım. Çok emin konuşuyorsun bakalım.
Hayırlı olsun. Öpüyorum seni. Şeref verdin kanalımıza.
<clears throat> Ben de öpüyorum. Estağfurullah estağfurullah.
Sıradaki My Park Rec Center içeriklerimizde görüşmek üzere.
İnşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Öptük.
Haydi bay.
Bye. Bundan sonra istediğiniz kötü yorumları atın videonun altına. Biz de çakmaya devam edelim.